Babaç T V'den hepinize selamlar arkadaşlar.
Savaş T V'den hepinize selamlar arkadaşlar.
Bugün yeni bir video ile beraberiz.
Yeni bir video ile beraberiz.
Saat kaç? Saat iki.
Saat kaç? Saat iki.
Bu saatte ne yapıyorsunuz diyeceğiniz.
Bu saatte ne yapıyorsunuz diyeceğiniz.
Ben video işleriyle uğraşıyordum.
Ben video işleriyle uğraşıyordum.
Kuzen mesaj attı.
Kuzen mesaj attı.
Kanalın yöneticilerinden.
Kanalın yöneticilerinden.
Dedi ki
Merhaba arkadaşlar.
Dedi ki
he, Steam Atölyede artış varmış.
he, Steam Atölyede artış varmış.
Biz dedik bir inceleme yapalım.
Dedik bir inceleme yapalım.
Kanki bak, benim geçen sattığım bir tane karakter vardı. elli liraya mı ne sattım, şu an dört yüz elli lira.
Harbi mi?
Harbi mi?
Aynen.
Şöyle ben bir ilk baş envantere bakayım birader.
Şöyle ben ilk baş envantere bakayım birader.
Öyle.
Evet.
Normal skinlerde artış yok herhalde.
Normal skinlerde artış yok herhalde.
Şöyle kasa.
Sadece operasyonun skinlerinde artış var. Ee, şimdi bit- bitti yani operasyon. O yüzden herhalde bu artış oldu.
Mesela Michael Cyphers.
Mesela Michael Cyphers.
F B I keskin nişancısı diyor abi.
F B I keskin nişancısı diyor abi.
yüz beş lira aga.
yüz beş lira abi.
E bu kaç para? on iki on üç lira falan herhalde, öyle hatırlıyorum ben.
Bu kaç para? on iki on üç lira falan herhalde, öyle hatırlıyorum.
Aynen. iki liralık olan çıkartma, otuz kuruş olan çıkartma şu an otuz liraya falan gidiyor.
Mesela sağ asisti var, seçkin tayfa.
Mesela sağ asisti var seçkin tayfa.
Terör şeyi skini yüz altı lira.
Terörist şeyi yüz altı lira.
Daha yeni yüz beş liraydı.
Daha yeni yüz beş liraydı.
Çok fena artış var kanka. Çok fena. Dolar mı arttı? Dolara baksana be.
Bakayım varım.
Bakayım.
Bakayım, ben baktım dolar aynı ya. Dolar alakası yok. Kanki.
altı elli yedi abi.
altı yediydi abi.
Dolar aynı. Dolar alakası yok.
Ee,
Ee,
çok
Şimdi kanka ne yapmamız gerekiyor biz bu durumda? Arkadaşlar bir önerin var mı? Ne yapabiliriz? Satsınlar mı yoksa?
vallahi yaram bu mesela
vallahi yaram. Bu mesela
bugün arttı herhalde değil mi? Artış bugün oldu.
bugün arttı herhalde değil mi? Artış bugün oldu.
Aynen. Dün veya bugün bilmiyorum tam olarak da bu.
Büyük ihtimalle bugündür de.
Yani büyük ihtimalle bugündür de.
Bilmiyorum vallahi o bir yeni operasyon falan çıkarsa
Bilmiyorum abi, o bir yeni operasyon falan çıkarsa
artış var zaten, daha da herhalde var.
artış var zaten. Daha da herhalde var.
Belki daha devam edebilir bu artış. Çünkü bitiyor operasyon. Bittikten sonra daha çok da artabilir yani.
Yani büyük ihtimal.
Belli olmaz.
Yani büyük ihtimal.
Mesela şuradan bir bak.
Mesela şuradan bir bak.
Özel ajan F B I abi
Özel ajan F B I abi
beş yüz doksan küsür lira. İlk aldığında mesela yetmiş üç liraymış abi.
yüz doksan küsür lira. İlk aldığında mesela yetmiş üç liraymış abi.
Şu an bak.
Şu an bak.
Sende ajan vardı değil mi?
He?
He?
Sende ajan var değil mi?
Var. Bana
Var ama
Baksana ben ne kadar olmuş fiyatları.
<clears throat> F B I keskin nişancısı aracım yüz beş lira.
F B I keskin nişancısı aracım beş lira.
<laughs> İyi zengin oldun ha.
Bir de sağ var seçkin
üç liraya aldı.
Ve sağ sağ seçkin
Adam üç liraya aldı.
kirpi siktik oğlum.
bir pislik oğlum.
Vallahi deli para.
Vallahi deli para.
Tamam ya, bir yemek ısmarlarsın artık.
Ayıp ettin ya garam ya.
Ayıp ettin ya garam ya.
Daha artar bu.
Daha artar bu.
iki yüz üç yüz bulur bunlar.
yüz üç yüz olur.
<laughs> Beklemede kalın böyle.
Beklemede kalın böyle.
Böyle zıbam diye böyle pıf diye satmayın.
Böyle zıbam diye böyle pıf diye satmayın.
Ha benim şansa bak ya. İlk- Daha bir hafta önce sattım ya.
Yani mesela çıkartma altına.
Yani mesela çıkartma altına.
Şu kaç paraydı garam?
Şu kaç paraydı garam?
Ya kanki bir de şey var bak.
No, o yirmi
Kasa var ya, parçalanmış ağ kasası.
On
He.
Bence arkadaşlar size bir önerim.
He.
Bence kasaları satmayın çünkü fiyat artabilir yani. Şu an beş lira. Çok daha da artabilir fiyat.
Kasalar.
Nasıl?
Aynen,
Aynen beş lira.
Aynen beş lira.
kasalar da artacak büyük ihtimalle. Zaten şu an şöyle bir şey var. Şu an kasa beş lira kanka. Düşerse yani kaybedeceğin bir şey olmaz fazla. Zaten beş lira. Düşerse bir lira düşer, dört lira kaybedersin. Ama eğer çıkarsa kanka,
Aynen öyle.
Aynen öyle.
yani anladın mı?
Mantıklı kardeşim.
Mantıklı kardeşim.
Yani şöyle bakıyorum da
Bence kasaları olan arkadaşlar satmasın.
Yani şöyle bakıyorum da
Hatta şu an kasa bile alabilirsin
en ucuz
en ucuz
yani ya para varsa Steam'de. Ya Steam'de otuz lira para var. Al beş tane, dört tane.
harbiden ha.
harbiden ha.
Baktın çıktı. yirmi lira otuz lira falan oldu. Sat.
Mesela
Arkadaşlar bunu düşünün derim.
Mesela en düşüğü yüz lira.
en düşüğü yüz liracım. Mesela ben iki yüz elli lira elli altı lira.
Mesela benim yüz elli lira elli altı lira.
Daha da çıkar ya, değil mi?
Daha da çıkar ya değil mi?
Olabilir aynen. Ama şey de olabilir. Belki bir iki gün böyle devam eder. Sonra düş- tekrar eski haline dönebilir. Belli olmaz yani.
Ama şimdi bu operasyona gelen karakterle ajanlar çok tutuldu
Ama şimdi bu operasyona gelen karakterle ajanlar
Evet.
ya.
çok tutuldu ya.
Aynen.
Fiyatta da ucuz geldi.
Fiyatı da ucuz geldi.
Niye böyle karar aldılar bilmiyorum.
Böyle karar aldılar bilmiyorum.
Normal skinlerde artış yok.
Normal skinlerde artış yok.
Şu parçalanmış A kası dedi sen değil mi? O operasyondan düşüyor.
Parçalanmış A kası dedi. Sen değil mi? O operasyondan düşüyor.
Hangisi?
Parçalanmış A kasa beş lira.
Parçalanmış A kasa beş lira.
Aynen. Hı hı.
Ne kadar da bu da mı artmış fiyatı?
Ne kadar da bu da mı artmış fiyatı?
O hala aynı da artabilir. Zaten beş liraydı, o yine beş lira. Ama işte bu, bu da artabilir. Kasa artarsa
<clears throat>
<clears throat>
abi çok fena artmış ya. Hani şaka gibi.
Bilmiyorum valla Sahaki satıyor ama
Bilmiyorum valla Sarakki satıyor ama
alan var mı? Yani mesela bende ne var şu an?
yani mesela ne, bende ne var şu an?
Site ajanı var mesela, F B I keskin nişancısı.
Sadece ne var mesela F B I keskin nişancısı yüz beş lira diyor.
yüz beş lira diyor.
Yani koyacağım pazara satacağım mı?
Bir dakika, alıcının ödülünü yüz beş lira yazalım.
Bir dakika, alıcının ödülünü yüz beş lira yazalım.
doksan bir lira para geliyor sana şu an.
doksan bir lira para geliyor sana şu an.
Yani satılır mı bilmiyorum.
Yani satılır mı bilmiyorum.
Millet hemen fiyatlar arttığı için az bir şey aşağısına koyuyordur.
Millet hemen fiyatlar arttığı için az bir şey aşağısına koyuyordur.
Satılsın diye.
Kanka sadece bak bu operasyondaki falan skinlerin şey fiyatları artmış.
Aynen aynen.
Aynen.
Normal mesela diye bitiyor ya bu şimdi operasyon.
Be- belki de bir kısa sürelilik de olmuş olabilir yani.
Ee, belki de bir kısa sürelilik olmuş olabilir yani.
Bakarsın yarın akşam hiçbir şey yok.
Bakarsın yarın akşam hiçbir şey yok.
<clears throat> Sende var mı?
Sende var mı?
Bende mi? Yok ya.
Sattı mıydın sen?
Sattı mıydın sen?
Sattı ben. <laughs> Aynen.
Kaçı sattıydın?
Kaçı sattıydın?
Yani kaç elli falan sattıydım herhalde. kırk beş mi elli böyle bir şey falan.
Ya ben benim diğer hesabı da alacaktım.
Ya ben benim diğer hesabı alacaktım.
Keşke alaymış.
Keşke alaymış.
Allah beş on lira bir şeydi değil mi?
beş on lira bir şeydi değil mi?
En ucuzları.
En ucuzları.
Hmm. Lira bile vardı. Ama üç liraya mesela üç lira olan şey şu an kaç para? Bakayım bir.
Mesela en kötü doksan beş yüz lira mı ne?
En kötü doksan beş yüz lira mı ne?
üç lira olan işte yüz on altı lira şu an.
Valla
Valla
Sonra bir tane
parası olan adam bekler abi.
parası olan adam bekler abi.
Daha da artar diyor yani.
Daha da artar diyor yani.
Fırsat.
sanki bana bir tane Sabre vardı bak bende.
Fırsat.
Hı hı.
Hı hı.
Sabre şu an dört yüz kırk bir lira. Bir tane de doktor vardı, o dört yüz altmış lira. Hı.
He sen de beceri kırızan
Normal.
Ha, sen beceri krizin doğru.
doğru.
Ha, ha, o vardı işte. Bir tane bir doktor vardı dedi. O da dört yüz altmış lira.
Eyvah karam.
İkisini de sattıydım ben.
İyi kalan.
O Rezan'ı kaç on beş liraya mı yirmi liraya mı ne sattıydım.
Ya işte.
Ya. De.
Şimdi fırsat kovalanlar hemen
Yine
Ama kanki mesela şimdi
satmak isteyecek.
fırsat kollayanlar hemen satmak isteyecek.
bunlar koyuyor ya. Hayır koyuyor ya mesela dört yüz kırk lira. Adam satılmıyor ki. Satılıyor mu acaba? Bir de o var.
İşte o orasını bilemezsin.
De, o, orasını bilemezsin.
Ya mesela adam koymuştur dört yüz altmışa, sen koyarsın dört yüz otuza.
Yani mesela adam koymuştur dört yüz altmışa, sen koyarsın dört yüz otuza.
Ama eğer böyle devam
Hemen satılsın diye.
Hemen satılsın diye.
ederse satılır. Ama eğer düşmezse bunun fiyatı satılır.
İlla ki yani.
İlla ki yani.
Alan da olan, alan da olur, satan da olan.
Alan da olan, alan da olur, satan da olur.
En kötü bir tane var mesela infazcı Anka diye.
Bir tane var mesela en fazla Anka diye.
seksen üç lira abi. seksen iki liraya var.
seksen üç lira, seksen iki liraya var.
Acaba operasyon bitince herhalde bir operasyon daha gelecek herhalde çabuk.
elli.
Öyle de olabilir.
Al. Allah Allah.
Allah Allah.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum, gelirse yeni operasyonda da böyle ajanlar çıkar mı bilmiyorum.
Bilmiyorum, gelirse yeni operasyonda da böyle ajanlar çıkar mı bilmiyorum.
Belki şey diye yapmışlar olabilir mi acaba? Bunlar fiyatını arttırdı ya. Millet alsın diye operasyonu belki ondan yapmış olabilirler mi acaba? Bilmiyorum.
Ya, bilemezsin onu.
Bilemez falan.
Diyorum ya, belki de bir kısa süreli yapmışlar da olabilir.
Ama belki de bir kısa süreli da olabilir.
Karakurt.
Karakurt.
Ajanını ustam bin dört yüz seksen liraya koymuş.
Ajanı ustam bin dört yüz seksen liraya koymuş.
Bak üç, üç yüz seksene de koyan var, bin dört yüz seksene de var ya.
üç yüz seksene de koyan var, bin dört yüz seksene de var.
Bunlar akıllı bayağı ya.
<laughs> Yok yani mesela adam
Yok yani mesela adam
parası yoktur, adam hemen satayım der.
parası yok, adam hemen satayım der.
Bu üç yüz seksen sattıysa adam üç yüze koyar.
yüz altmış adam üç yüz lira var.
Satılsın diye.
Satılsın.
Bazıları yanlışlıkla alıyor biliyor musun öyle?
Ha? Niye?
Ha, neyi?
Nasıl oluyor? Adam mesela şey e, bıçak koyuyor. Yanlışlıkla bir liraya koyuyor. Bıçağı millet alıyor.
<laughs> İşte
Var öyle. bir liraya zaten bir yazıyor kanka oraya.
bak.
Bak.
Hmm, benim ajanların birinde bak yüz beş lira son yirmi dört saatte sekiz, sekiz bin küsür satılmış.
Ajanların birinde bak. yüz lira son yirmi dört saatte sekiz bin küsür satmış.
En son kaç para gitmiş?
İşte en son şu an yüz, yüz beş lira gözüküyor.
En son şu an yüz, yüz beş lira gözüküyor.
Hayır, en son satıldığı zaman mesela.
Ona bakmak lazım bir de.
Ona bak lazım bile.
Mart otuz saat dokuzda
Mart otuz saat dokuzda
üç bin sekiz yüze yakın satılmış tala.
üç bin sekiz yüze yakın satılmış tala.
Hı hı.
beş buçuk liradan.
üç buçuk lira.
Ya.
Ya.
Arada bir gün saatler oynadı.
Arada bir gün saatler oynadı.
beş liradan yüz beş lira.
Liradan yüz beş lira.
Deli para abi.
Bile var abi.
Keşke satmasaydım ya.
<laughs> Yani iki tane senin kaç pardon vardı Kerem?
İki tane senin kaç bardağın var abi?
Abi benim rahat bin T L vardı, ben sana söyleyeyim, benim rahat <laughs> bin lira vardı.
Hadi dört yüz dört yüz
Hadi dört yüz
Kanka bir sürü tek
küsür desen dokuz yapsa.
dört yüz desen dokuz yüz yapsa
sekiz yüz.
Hadi Steam keser.
Tamam bir de kanka daha bir sürü, iki üç tane daha ajan var.
City keser.
Ya, ya,
Daha iki tane daha ajan vardı, onları da sattım.
temiz yedi yüz lira falan alırdım.
Orada bir sürü çıkartma vardı.
Temiz yedi yüz lira falan alır.
Daha var bir tane şimdi ajan.
Daha var bir tane şimdi aynen.
Ben de hiç yok şu an, hiçbir şey yok ajan ya.
Vay.
Kasa da sattı. <laughs> Şansa bak.
<laughs> Bak özel ajan ava var ya şimdi en pahalısı.
Özel ajan ava var ya şimdi en pahalısı.
Aha.
En son işte dün satılmış, o da on birde mi ne?
En son işte dün satınca da on birde mi seksen küsürle seksen beşe yakın.
seksen küsür lira, seksen beşe yakın. Şu an beş yüz doksan küsür lira alo.
Şu an beş yüz doksan küsür lira alıyor.
Evet.
Yani beyler buradan şunu çıkarın ki
Yani beyler buradan şunu çıkarın ki
Bence hızlı olun, satın.
paraya ihtiyacı olan satsın.
paraya ihtiyacı olan satsın.
Satın daha gelmez.
He?
He?
Satın daha gelmez ya.
Şans mı? Bilmiyorum.
Şans mı? Bilmiyorum.
Sizi kaçırdık, sizi kaçırmayın aga.
<laughs> Ben bak.
Ben bak.
Benim de iki tane var şu an.
Benim de iki tane var şu an.
Şu an ikisini de satsam yüz doksan liradan yüz seksen lira abi.
Şimdi satsam doksan liradan yüz seksen lira abi.
Temiz. Ama
Ama belki birini satarım.
belki birini satarım. Yani iki üç tane ajan olan satar, envanter dizer.
Bir tane ajan satar, envanter dizer.
Gider oyun alır abi.
Gider oyun alır abi.
Evet, şimdi beş lira var mı? Bir şey alacağım. <laughs> Kasa alayım mı? Ben çıkarım bu kadar.
<laughs> üç lira var bende abi.
üç lira var bende abi.
Saat iki buçuk olmuş lu.
Saat iki buçuk, otuz bir Mart.
otuz bir Mart.
Ben video hazırlıyordum.
Ben video hazırlıyorum.
Kuzen dedi böyle böyle.
Kuzen dedi böyle böyle
Dedik bir inceleme yapalım.
inceleme yapalım.
Böyle videonun sonuna gelelim arkadaşlar.
Böyle videonun sonuna gelelim arkadaşlar.
Yani diyeceğimiz o ki
Yani diyeceğimiz o ki
para ihtiyacı olan satsın, hiç beklemesin.
para ihtiyacı olan satsın, hiç beklemesin.
Para ihtiyacı olmayan da beklesin abi.
Para ihtiyacı olanlar ne beklesin abi.
Belki daha da artacak.
Belki daha da artacak.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek, görüşmek üzere arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
İyi günler.